Arkadaşlar bugün sizlerle Marvel oynayacağız her zamanki gibi. Marvel. Evet arkadaşlar, giriyorum. Evet arkadaşlar, bugün ne oynasak diye düşünüyorum. Bugün bir bakacağım. Bilmiyorum. Arkadaşlar aklıma geldi bir şey. Arkadaşlar şimdi adını bilmiyorum ama bir bakacağım. Ama arkadaşlar bakın şimdi o kadar bir şey yapacağım ki inanamayacaksınız. Bakın arkadaşlar bin dört yüzlere bir yıldızlılarla gireceğim arkadaşlar. Bugün cesaretliyim. Bugün pes etmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar azıcık sesini kısacağım. Biraz daha açalım. Evet arkadaşlar. Savaşa girdik. Ve şimdi arkadaşlar. Evet, özel iki macera. Evet, labirent, labirente giden yoldaki birinci karoya girdik arkadaşlar. İki tur arka evet arkadaşlar, ikinci turdayız. Ve arkadaşlar işte gördüğünüz gibi girdik arkadaşlar bu karoyla. Arkadaşlar bir kere denedim demin. Olmamıştı ama şimdi olma, olacak arkadaşlar inşallah. Allah Allah izin verirse olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Şahin gözü le. Evet arkadaşlar. Evet. Demir adamla giriyorum arkadaşlar. Demir adamla giriyorum. Durduramaz Colossus'la gireceğim, gireceğim yani giremem. Yani girmem. Sona saklayacağım onu arkadaşlar. Tabii zor durumda kalırsam onu kullanırım. Evet arkadaşlar, çok iyi ama dayanamadık arkadaşlar. Havuza bir daha yememeye çalışacağım. Hop. Yedik. Bir daha yedik. Kanamamız var. Arkadaşlar. Öleceğiz. Kesin öleceğiz. Ama yine de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öleceğiz demiştik. Kesin ölecektik. Yani bir kurtuluş yoktu. Ne yapalım arkadaşlar? Yani bir tanemiz gitti. Bir tane adamımız. Diriltme açıyorum hemen. Evet arkadaşlar, diriltmemiz var. Bir kere dirilttim. Bir bakalım. Girdim arkadaşlar. Yine demir adamla girdik. Şunu öldürelim. İki dakikada. Evet.
Arkadaşlar bizi köşeye sıkıştırırsa şu köşe yok olmaz. Lan! Lan! Bu ne lan? Abicim ya! Abi bu ne lan? Abi ya! Lan bu neymiş? Abicim ya. Abicim ya bu ne ya? Diriltme açıyorum yine.
Yan yana
Diriltme açtık. Bir diriltme. Dirilttik. Azıcık kaldı arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, Allah izin verirse bu sefer yeneceğiz. Ya arkadaşlar bu zor bir şey arkadaşlar. Yine arkadaşlar bu Şahin göz var ya bu. Lan, lan bir dur ya. Lan iki dakika bir şey yapamadık lan. Ya havle. Allah'ım ya. Atalım özel saldırı bir bu kadar. Arkadaşlar adamın özel saldırı bir atma fırsatı olamadı. Girdik Wolverine'le. Evet arkadaşlar, durdurulamaz Colossus'la girmeyeceğim. Spider-Man'le mi girsem Hulk'la mı girsem diyorum. Hulk'la gireceğim. Şu Wolverine'in özel saldırısından kaçmak kolay. Gerçekten. Çok kolay. Adam çünkü yani yakındaysa yapabiliyor. Evet arkadaşlar. Bom. Yani arkadaşlar. Bu Hulk da çok iyi diyemeyeceğim. Yani aha bakın arkadaşlar işte özel saldırıdan kaçtık. Yani bu kadar lan. Lan bak Wolverine. Bana karşı davranma, yemin ederim mahvederim senin bağırsaklarını çıkarırım. Lan üçle özel saldırı üçü de oldu adamın. Bizde özel saldırı üç yok ki. Bizde en fazla bir var. Lan ikiliye at ya. Allah razı olsun. Attı vallahi ikile, şansımız var. Haydi yemedik. Ulan adam yaklaşıyor bak. Lan doluyor. Bağışıklık kaldı. Lan üçle. Yemin ederim üçle atarsa öldük. Kesin ölürüz. Lan at. Hadi Allah. Hadi lan. Lan doldu mu lan? Lan bağışıklık kaçtı lan adam. Hayır, hayır abi. Lan. Lan. Abi. Hayır Abi ya. O arkadaşlar ya son anda hallettik. Son anda hallettik. Şu Hulk. Yemin ederim şu Wolverine bağışıklık açmasaydı çoktan bitmiş şu savaş. Bir adam niye bağışık, bir insan niye bağışıklık açar ya? Zaten ölecek gelecek. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başka misafirlikteyim şu anda. E, Duru, Durular, Duru e, e, bana bir şey söyledi de. Evet, örümcek adam klasikle giriyorum. Giriyorum arkadaşlar. Allah arkadaşlar ya, Hulk'un canı olsaydı vallahi Hulk'la girecektim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Süper atacağım. So, evet arkadaşlar. Nereye girsem diyorum. Ya arkadaşlar ya, keşke Hulk'la girebilseydim diyorum ki giremiyorum. Çünkü arkadaşlar güç lazım. Bastık. Attım gitti arkadaşlar. Bir tane özel saldırı bir mi atsam diyorum. Dayağı yedik. Çok büyük dayaklar yiyoruz. Pış. Pışı. Ne oldu? Ne oldu lan? Haydi bize bir tane dayak at. Ne oldu oğluş? Lan yüzde sekiz kaldı canımızda. Bırak oğluşu oğluşu da. Lan bunlar hep niye ikiye atıyor ikilerdeyken? Ben bir kere bunu keşfettim arkadaşlar, biliyor musunuz? Lan. Lan. Bastı. Bastı ağır saldırıyı. Bir tane bastı ama hayır. Arkadaşlar gitti karakter ya. Çok güçlü bir şey de değildi de. Boş verin ya, gitti artık. Tek durdurulamazımız kaldı. Çünkü bir daha mı girsem diyorum, biraz daha güçlü bir kara yapayım. Bir de biraz daha güçlü bir takım yapayım. Ne karası ya, ben de şaştım.
Evet, yeni bir karo yapma. Ay, ben de yine şaştım ya arkadaşlar. Arkadaşlar bir tak yeni bir takım oluşturayım en iyisi. Daha iyi bir şey. Çabuk. Evet. Fırtına. Fırtınayla gireceğim. Manyeto. Drax. Lan bunlarla girelim işte. sekiz yüz yirmi üç diyor. Oğlum. Lan Manyeto'yu çok sevdim söyleyemeyeceğim. Lan bir daha çıkıp ona Kaptan Amerika ekleyeceğim ya. Arkadaşlar ben bir sıkıntı bir şey için yani çıkabilirim. Arkadaşlar burada ne varmış? Allah yanlış girdik arkadaşlar. Heh, iki bin altı. Çok bir şey yokmuş. Hemen gidiyorum. Evet, takımı düzenliyorum arkadaşlar. Kaptan Amerika'yı alıyorum. Manyeto yerine. Evet. Girdim. Daha güçsüz oldu takım ama neyse. Evet arkadaşlar. Şahin Göz. Kaptan Amerika ile mi girsem diyorum. Kaptan Amerika ile gireceğim arkadaşlar. Zaten arkadaşlar bunun savunması kalkanıyla yani biliyorsun zaten bu bu adam yemin ederim iyi. Hem silahı kalkanı hem savunması da kalkanı yani arkadaşlar. Bu ne değil mi? Ama ben bu adamı çok sevdim. Yani siz de seviyorsanız yorumlara yazın ya da sevmiyorsanız işte. Yani arkadaşlar bu karakter yani yani böyle silahlı karakterler daha güçlü olmuyor yani. Yani silahlı karakterler yani daha iyiler. Yani adam çünkü silahlı yani. Silah yani gerçek hayatta zaten silah nedir biliyorsun. Şu anda iki L atsa da kötü. üç L atsa da kötü. Ne desem şu an hiçbir şey anlamıyorum. Arkadaşlar üç L de atmıyor şu anda. iki L de atmıyor. Bir anda hızlandık mı ya? Öyle gibi geldi bana. Attık. Oo, öne geçmişiz. Lan ben çok canım işte. Şu anda çünkü lan bu ne abicim? Öldük. Abi bu ne? Ya e, ya burada şu an onların içinde en sevdiğim karakter takımın içinde e, sıralıyorum. Birinci en sevmediğim Fırtına. Sonra Kaptan Amerika. Sonra Durdurulamaz Colossus. Arkadaşlar Kaptan Amerika e, burada sayıyorum arkadaşlar. En sevmediğim Fırtına. Sonra Durdurulamaz Colossus. Ondan sonra ondan sonra e, Kaptan Amerika.
En sevdiğim de Drax bu takımda. Şimdi Fırtına en güçlü diyor. Ama bunun nesi güçlü arkadaşlar? Görmüyorsunuz mu? Canına bak. Evet arkadaşlar, bu video uzun olacak. Durdurulamaz Colossus. Arkadaşlar o Colossus diyeniz varsa yanlış, Colossus. Yani çok nadir kişilerdir. Colo, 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 Colossus ya da Colossus. Yani ama büyük ihtimal ama daha çok yani Colossus'u bilenler vardır. Sonra Colossus, sonra da Colossus, yani Colossus, aynen Colossus. Wolverine. Wolverine neyle yenebiliriz? Düşünmem lazım. Şimdi durdurulamaz Colossus. Lam yense. Şu an şunu diriltelim. Diriltmemiz var. Lan, heh. Lan şunun canına bir bakalım. Şunu yenemezsem sonra onunla girerim. Yani yenemezsem canı az olursa bununla girerim. Evet, fırtınayla asla girmem. O kesin yenemez bunu. Drax'a Drax'la gireceğim. Drax'ın bir L'sinden kaçmak çok kolay. iki L'sini ben uzun süredir görmüyorum, hatırlamıyorum yani, iyi mi bilmiyorum neyse. Ama bir L'sini çok sevmiyorum ben. Ama bir kere yakalanırsan da zor şey yapıyorsun yani. Adam yani canın çok azalıyor. Evet, dayak yiyoruz şu anda. Bak attık. Yine yaptı bak. Ama bak üç L'si var adamın. Niye bizim üç L'miz yok? Haksızlık değil mi arkadaşlar? Yani adam iki yıldızı maksimumlamamış ki yani, değil mi? Çok saçma. Lan iki L atacak diye çok korkuyorum yanındayken. Ya da üç L bir anda. Bak atı verecek. Ama üç L'si değil mi lan? Hiç görmedim yemin ederim. Haha, iki L yaptık. Aha. Lan vallahi bu karakteri çok seviyorum. Lan iki L yaptık, fark etmedim yemin ederim. Boş verin, kazandık ya. Kaptan Amerika'ya gerek kalmadı. İşte arkadaşlar Drax'ın gücü. Dediğim gibi o yüzden bu karakteri çok seviyorum. Magik birazdan gelecek. Magik'i çok sevmiyorum ben. Güçsüz bir karakter olduğunu düşünüyorum. Kılıcı var. Şey gibi. E, sanki şeye benzemiyor mu? Rock müziği çekenlere. Ben ona benzetiyorum. Rockçı.
<laughs> Durdurulamaz Colossus'la giriyorum. <laughs> Lan bu Hulk var ya. Bu Hulk yemin ederim çok güçlü bir şey. Ama yemin ederim bir yandan da yemin ederim yani nasıl desem çok kaslı da. Ama şu var çok iyi yani yani çok iyi yumruk vuruyor. Arkadaşlar şaka yaptım. Bunun kötü bir yanı yok. Bu karakterin hiçbir kötü yanı yok. Kötü yan bulamayız bu karaktere. Lan. Oğlum ya. Lan gideceğiz lan yüzde bir ne? Abicim ya. Abicim yüzde birlik can nedir lan? Lan. Lan ben burada bunu altı ayda falan oynuyorum ama da bence altı ayda bu çok iyi bir şey değil mi yani? Lan yakalansaydık. Ana! Yakalansaydık kesin ölürdük diyecektim de zaten öldük. Ya işte Drax'a, Drax bunu kesin yenerdi ya. Niye Drax'a girmedim ben? Ya tüh ya. Ya öyle. Tövbe estağfurullah. Şimdi çok küfür edeceğim de boş verin ya. Çok sinirim bozuldu. Niye durdurulamaz Colossus'a yeniliyoruz? Bak elini uf, kafa gitti ya. Niye Hulk'a yenildik ya? Ya Hulk, Hulk burada o kadar iyi bir karakter değil mi? Nasıl ya? Hulk'a yenilebilir mi ya? Bir Marvel'ciysen Hulk'a yenilmezsin ama ben de Marvel'ciyim. Ona şaşırdım. Lan, lan Drax'ı bile yenilirse yemin ederim Hulk'u iki yıldızlısı var ya. Allah kahretsin yendi. Evet. Yemin ederim bütün artık bütün ama bütün böyle şeylere iki yıldızlı Hulk'la giriyorum. Bunu abicim ya. Lan ben yine çıkıp gireceğim arkadaşlar ya. Bunu abi. Daha iyi bir karoyla girmemiz lazım. Biraz daha güçlü bir karo. Bu ne abicim ya? Kusura bakmayın siz de arkadaşlar ya. Lütfen ya. Bir ödüllerine bakalım. Evet arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar bir tane böyle dört, e, dört yüzlerde bir karakterle gireceğim. Bu sefer. Evet. Bununla gireceğim. Run Wrong'la. Bir de şöyle üstlerden bir şey alacağım diyeceğim de öyle yok olmaz ya. Öyle olmasın. Evet. Bir tane kış askeri aldık. Hulkbuster alacağım. Bir de söz bir de iki yıldızlı Hulk'um var mı bakayım bir. Heh varmış. Aldım.
Ha, arkadaşlar bir şeye bakacağım. Kusura bakmayın. Allah, yanlış karaya girdim. Ay, yanlış bölüme girdim. Ne karası? Karo da denir ona. Aslında. Bir bakalım şuna. Şuna bakacağım arkadaşlar. Ne? The Yellow Watch. Onu ben bilmiyorum adını ya. Bildiğimde yok zaten. Arkadaşlar buradaki bazı karakterlerin isimlerini bilmiyorum çünkü ben kısa süredir oynuyorum. Bir altı aydır oynuyorum işte. Evet. Nereye girsem diye düşünüyorum. bin altı yüz diyor. Yok. Kış askeriyle mi girsem diyorum. Hulk'a gireceğim lan. İnadına yapıyorum. Hulk da yendi ya beni. Lan bakalım gerçekten Hulk o kadar iyi miymiş iki yıldızlısı? Bir yıldızlısı beceremedi. Bakalım iki yıldızlısı beceriyor muymuş? Ama hakikaten beceriyormuş. Lan bunlar bu iki yıldızlar beceriyor lan. Lan beceremiyor. Çok erken konuştum galiba. En azından iki L'ye sonra üç L'ye atan bir karakter olacak. Yani var bir şey. Lan bir tane daha bas. Lan iki L'ye niye atıyorsun lan? Lan bu yakıştı mı lan sana? Lan Şahin ya. Niye Şahin? Şahinsin. Ya sen ya Falcon'un üzerine atlayıp uç. Yemin ederim siz Falcon'la çok iyi bir işbirliği yaparsınız. Falcon'un üzerine bineceksin. Öyle kötüleri yukarıda pet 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 okunla halledeceksin. Yemin ederim ya. Bu ne abicim ya? Böyle saçma şey mi olur? Ben böyle hayatımda böyle saçma şey görmedim. Oradaki beni yeniyor, ben niye yenemiyorum? E bu. Kim lan bu? Şahin Göz ya. dokuz yüz canı nasıl? Bakın da beş yüz canı var. Bir tane tekme. Bir tane daha tekme. Bir tane daha. Artık dayanamam. Hadi bakalım. Oha. Kolu demir. Bu adamın kolu demir. Siz e, şey Ka- Kaptan Amerika Kahramanların Savaşı filmini izlediniz mi? İlk, e, bir ay, bir, üç hafta önce mi ne filan çıktı. Çok e, şeydi. Çok güzel bir filmdi yani. Bence izlemelisiniz. Netflix'te var mı bilmem. Bir deneyin siz. Kaptan Amerika Kahramanların Savaşı yazın. Çıkar. Evet arkadaşlar.
Başlayalım. Kuş askeri değil mi? Evet. Doğru girmişiz. Başla başla. Evet arkadaşlar bakın bu oyunda adam sizden çok daha güçlüyse kaçmanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle kaçmazsanız eğer adam sizi duman eder. Yani siz diğer Marvel'lardan videolarından da öğreniyorsunuz. Ama ben size öğren bakın. Arkadaşlar bakın. Mesela ben size böyle gösterebiliyorum. Benim beş altı yıldızım yok hiç. Gelse bir gün size tanıtacağım. Ve arkadaşlar yani hiç beş yıldızlı açmadım. Ama beş yıldızlı gördüm mü derseniz evet çok gördüm. Yani kristallerde bayağı bir görmüşümdür. Ama ben hiç denk gelemedi biliyor musunuz ya? Çok üzgünüm o yüzden. Bir kere gelse çok mutlu olurum. Şu anda arkadaşlar annemin telefonundan yayın yaptığım için bu sefer e, başka karakterler var burada. Daha az karakter var. Hayır arkadaşlar gittik. Arkadaşlar bu karaya çok zorlu bir şeyle girmemiz lazım. Çok sinirim bozuldu yemin ederim kendimi yumruklayasım geldi. Duvarlara vurasım geldi. Bu ne abicim ya? Hulkbuster'la giriyorum. Arkadaşlar bu Hulkbuster'ı Demir Adam kullanıyor. Belki bilmiyorsunuzdur. Ve bu zırhı dövüşmek için kullanıyor. Sinirlendiğinde savaş dışında onu sakinleştirmek için onun yüzüne yumruk atmaya çalışıyor. Ama bunu da kendi halinde yapamıyor. O yüzden Hulkbuster'ı geliştirmiş. Hulkbuster'a biniyor. Ardından onu daha güçlü olduğu için şey yapıyor. Daha iyi vuruyor. Evet arkadaşlar çok sinirim bozuldu bu videoda. Biraz daha büyük bir kar takımla gireceğim. Bugünlük bu kadar videomuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Kanal, bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın bu arada.